Abicim şimdi bu Monster Hunter Wilds serinin kaçıncı oyunu bilmiyorum. Ama yani bir 7-8 oldu herhalde, öyle bir şey olması lazım. Monster Hunter Wilds nasıl bir oyun? Şöyle bir oyun, hiç bilmeyenler varmış aramızda madem. Bayağı abi Hasan'ın bana bir zamanlar anlattığı gibi, yani bir nevi söyleyeyim. Raid'den raid'e koşuyormuşum falan gibi düşün. Mesela bir MMO'da gibi. Yani bayağı büyük canavarlar var. Bunları kesmek abi. Oyunun başka bir olayı, amacı yok. Efendim sen bunları nasıl kesersin ama? Bir. İkincisi senin hareket setin ne? Onlara falan iyi alışman lazım. Bu canavarı nasıl kesebilirim? İşte ona karşı neler etkili olur? Hangi hareketler etkili olur? Öldür böldür falan. Ben bu hayvandan neler düşürebilirim malzeme olarak? Bir yandan da senin kullandığın silaha göre hareket setin değişiyor. Komboları falan var. Onları bir bilmen etmen lazım yani. Bunun etrafında dönen bir oynanış. Peki bu oyunu heyecanlı kılan tarafı ne oluyor? Özellikle şey bir döngü var. Ardı arkası gelmeyen bir döngü oluşuyor sonuçta. İşte ben şunu da keseyim, bunu da yapayım. İşte bak şurada çıkıyormuş bunlar, burada avlanıyormuş. Gidip şunu yermiş, gideyim orada bekleyeyim, oradan alayım. Şunu kuyruğunu koparayım da bilmem ne, işte efendim şu kıyafet için bu lazım. İşte o kıyafetle şunu döveceğim. Bilmem ne, öyle derken ve bunun tabii yanında çok şirinlikler, hoşluklar yok, işte palikon var, kedin var, o var, bu var falan derken akan giden bir oyun yani Monster Hunter. Ben Wilds'ı bitirdim. İlk bitirdiğim Monster Hunter'da Wilds oldu. O açıdan kıyaslama şansım yok ama ilk defa bir Monster Hunter oyunu bitirmiş biri olarak konuşacak olursam oynarken çok eğlendim. Gayet keyif aldım. Yaklaşık olarak 30 saat falan sürdü şeyi bitirmesi, senaryoyu bitirmesi. Belki oyuna daha hakim olanlar daha kısa sürede de bitirebilir koştura koştura, onu bilemiyorum ama oyunun bu hikaye tarafından böyle bir bahsetmek istiyorum. Hikaye tarafı anladığım kadarıyla Monster Hunter'lar içerisinde işte oyuncu kütüphanesi de dedi. Sunuma en çok dikkat eden veya hikaye sunumuna en çok özen gösteren versiyon olarak adlandırılıyor Monster Hunter Wilds. O gösteriyor kendini belli açılardan. Şöyle söyleyebiliriz yani işte görevler arasında sinematikler giriyor, olay anlatılıyor, ediyor. İşte böyle bir hafif twistli diyebileceğimiz hafif gizemli falan da bir hikayesi var. Akıyor gidiyor, o konuda bir sıkıntı yok. Bir de olayların gerçekleştiği ortamlar falan yer yer inanılmaz sinematik olabiliyor yani. Çok güzel ortamlarda savaşıyorsun canavarlarla. Bunlar da çok büyük artı. Ama ben özellikle de hani daha böyle batı oyunları diyeyim odaklı biri olarak ben Japon oyunlarına çok aman aman düşkün değilim veya hikaye anlatımlarına falan. Bu oyunun hikayesinde de aman aman bir şey görmedim açıkçası. Yani of be ne kadar enteresan, aa nasıl yaptı etti falan, öyle bir muhabbet olmadı yani kendi açımdan. Ama ilerlemek için sana fırsatı veriyor. En azından akışı güzel diyeyim.
Hmm.
Yani en azından akış şey olarak akışı güzel. İşte hikaye çerçevesinde bak buraya gidiyorsun, gittin işte bak şunu şöyle yap, aa bak burada bu açıldı bilmem ne falan. En azından daha böyle bir derli toplu şekilde oyuncuya sunulabiliyor diyebilirim. Ama oyunun yani bana sorarsan zaten aranacak tarafı hikaye kısmı değil. Yani öyle görüyorum kendi adıma en azından. Oyunun en tabii öne çıkacak ve insanları oyalayacak tarafı oyunun içinde geçtiği dünyanın yapısı Ve bu dünya içerisinde senin görevlere ulaşman, etmen, bu oyunun nasıl bir akışa sahip olduğu. O konularda ben çok beğendim. Açık dünya dedik oyun. Evet, açık dünya. Bir yerden bir yere hiç yükleme yapmadan gidip gelebiliyorsun. Oyunda işte kaç tane biome var? İşte orman var, plains, düzlükler var, yeraltı işte buz mekanı var, işte çöl gibi yer var, sıcak mekan var, efendim işte lavma falan bilmem ne gibi.
Çöl gibi bir yer var galiba.
Buralar hep böyle yükleme yapmadan gidebileceğin şekilde tasarlanmış buralar. Ama oyunun akışı içerisinde fast travel yapıyorsun. Geçiyorsun zaten doğal olarak yani. O konuda aman aman bir sıkıntı yok. Ama yüklemeler iyi. Öyle çok uzun yükleme falan da yapmıyor. Çat diye giriyorsun oyuna. Yapabileceğin şeyleri yapabiliyorsun. Mesela önceki oyunlarda anladığım kadarıyla bir tane ana hub kasaba oluyormuş. Oradan sen görevlere gidip geliyorsun gibi bir durum var. Burada mesela her biyomda ayrı bir tane ana üs var.
Kasaba gibi bir yer var.
Kasaba gibi bir yer var. Orada işte efendim Blacksmith orada, işte diğer yapacağın işler falan orada gibi.
Kamp.
Bir de istersen açık dünyanın içerisinde ufak kamplar atayabiliyorsun. O ufak kamplarda da işte bir takım şeyleri yapabiliyorsun. Çadırın var senin, çadıra ulaşabiliyorsun. Oradan işte üst baş değiştirebiliyorsun falan. Yani şeye gitmene bile gerek yok. Ana üsse gitmene bile gerek yok yani. Ve bu çadırları dediğim gibi oyun alanı içerisinde belli başlı yerler var. Oradan geçtiğin zaman diyorsun aa bak ben buraya kamp yapabilirim diye açıyor yani orayı. Sonra işte efendim o noktalara kamp yerleştirebiliyorsun istersen. Bunu da geçtim. Mesela Rise'de öyleydi. Monster Hunter World'de de öyleydi galiba. Bu kediler yemek memek yapıyor falan. Sen gidip yemek yiyordun. Şimdi burada bayağı portatif barbekü var abi. Çıkarıyor tüpü koyuyor <laughs> yani. Ondan sonra üstüne ızgarayı atıyor. Mis gibi yemeğini kendin yapıyorsun. İstediğin an, istediğin yerde yapıyorsun yani. Yemeğini yiyorsun, basıyorsun, geçiyorsun. Şimdi bu mesela Monster Hunter püristleri diyeyim yani. Monster Hunter efendim eskileri nasıl hissediyordur bu akışın bu hale gelmesi konusunda onu bilemiyorum. Ama benim için mesela gayet rahat bir akışı var gibi geldi. Çok da zor da gelmedi oyun açıkçası. Mesela Monster Hunter World'e girmekte daha zorlanmıştım. Bu oyun hiç öyle bir şey vermedi bana. Oyun ilerledikçe tabii daha dikkat etmeye başlıyorsun. Etmen gerekiyor diyelim ya da en azından.
Hı hı.
İşte oyun bittikten sonra da bunu yapman gerekiyor. O açıdan şey yani bence esas önemli olan tarafında başarmış. Neyi başarmış? Bol bol canavar avlıyorsun. Efendim indiriyorsun. Akış gayet iyi. Boş vakit geçmiyor, öyle şeyle vakit kaybetmiyorsun diyeyim çok fazla. Yüklemeydi, oydu, böyle hamaliyeyle falan çok fazla vakit kaybetmiyorsun.
Hı hı.
Güzel ortamlarda güzel tasarlanmış canavarları kesiyorsun. Bundan daha da iyisi nasıl olur bilmiyorum açıkçası. Yine bir sürü silah var. Onları işte efendim geliştirmen, etmen gerekiyor. O konularda işte o silahlarda uzmanlaşman falan gerekiyor. Derken saatlerini gömersin. 500 mü artık, 1000 mi artık, 5000 mi, 6000 mi saat oynarsın onu bilmiyorum. Oyunun mesela en çok sorgulanan taraflarından bir tanesi, ben de beta'yı oynadıktan sonra çok tedirgin olmuştum. Oyunun performansı nasıl diye. Benim gördüğüm, yani ben normal base PlayStation 5'te oynadım. Beta'ya göre daha iyi. Kesinlikle daha iyi. Frame rate modunda oynadım. 60 FPS modunda oynadım. Öyle aman aman düşüşler olmuyor. Senin oyununu etkileyecek şeyler falan çok fazla olmuyor. Normal işte 2,5-3 metreden bir televizyondan oynarken de yani işte 55 inç bir televizyondan aa abi ne kadar kötü çamur gibi gözüküyor demedim. Ama hani işte 4K televizyonum var, burnumu soktum falan dersen nasıl olur onu bilemiyorum.
Ya da monitör falan. Hı hı.
Bir de şeyden oynadım. G Cloud'dan işte streaming yaparak da oynadım bir kısmını. Orada da aman aman böyle bir gözüme çarpan bir şey falan pek olmadı yani görsel olarak. Ama ilk gün yaması gelmişti. Dün de bir yama daha geldi. Sanki onunla biraz daha iyi bile oldu gibi hissettim oyun. O da aklınızda bulunsun. Beta'dan daha iyi performans var gibi geldi yani.
Samet de diyor ki mesela ben de PC'de ekran kırılmaları yaşadım en çok. Onun dışında aktı resmen diyor. Ki PC'de bayağı sıkıntılıydı anladığım kadarıyla beta'da.
Öyleymiş. Öyle diyorlar evet ya. Yani bu işte DLSS'le bilmem neyle 60 FPS'yi anca buluyorsun falan gibi bir muhabbet vardı. Yani konsolda ben 60 FPS 3 aşağı 5 yukarı tutturarak oynayınca şaşırdım açıkçası. Hani beklemiyordum. O açıdan benim için olumlu oldu. Onu söyleyebilirim. Öyle. Var mı sorular arkadaşlar? Carlos demiş World'de de et pişirmek için benzer bir şey vardı sanki demiş. Onu Hasan'a sordum. Hasan da dedi abi yok portatif bir şeyin var dedi. Bilemiyorum, dediğim gibi 40-50 saat 50 saat kadar oldu yani. Hadi beta'yı da sayıyorum biraz böyle 2-3 saat bilmem ne. Bir save açtım sonra kapadım onu, bir save daha açtım falan. Ben görmedim daha yani. Gidip mesela kedilerden şey alabiliyorsun. Hazır ration alabiliyorsun falan da o sana yemek yapıp da vermiyor yani. Onu öyle bir şey görmedim.
Ama yemekler çok leziz gözükmüyor mu oyunda?
İnanılmaz gözüküyor. İnanılmaz gözüküyor yemekler ya. İnanılmaz gözüküyor. Ona özel bir özen gösterildiği belli. Şeyden bahsetmedim, ondan bahsedebiliriz. Oyunun tek kişilik nasıl bir oynanışı var, co-op nasıl bir oynanışı var, ondan belki bahsedebiliriz. Oyunu co-op oynama fırsatım olmadı çünkü oyunu oynarken serverlar kapalıydı. Oyunu o yüzden tamamen tek kişi oynadım ben. İstersen işte havaya flare atıp başka oyuncuları çağırabiliyorsun veya başka hiçbir oyuncu sana yanıt vermezse sana NPC yapay zeka bir yardımcı ekip veriyor, atıyor. Onlar geliyor senin yardımına falan. Onlara da çok ihtiyaç duymadım. Bir iki görevde falan çağırdım. Hani ulan hızlı yapayım bunu falan gibisinden çağırdım. Onun dışında onlara da ihtiyaç olmuyor. Ama gördüğüm kadarıyla şöyle bir durum var. Sen bir oda yaratabiliyorsun. O odaya sürekli aynı kişi, aynı ekip gelebiliyor. Guild yaratabiliyorsun gördüğüm kadarıyla. Ve açık dünyada da işte birini beta'da da öyleydi yanlış hatırlamıyorsam. Beta'ya yani o kafayla biraz daha baksam daha iyi hatırlardım. Şu anda çok fazla hatırlamıyorum ama gayet rahat bir şekilde co-op hani o şey yapıp bağlanıp oynayabiliyorsun gibi gördüm. Ama o tip taraflarını büyük ihtimalle yarından sonra çok daha net görürüz. Ben
Umut Kaan İnce sormuştur. Charge Blade'i çok merak ediyorum. Ne gibi farklılıklar var deneyimleyebildiniz mi diye.
Charge Blade Hasan'ın gösterdiği bana galiba, değil mi?
Bilmiyorum ki.
Enteresan. Ben oyunu şeyle bitirdim. Hammer'la ve Heavy Bow'la bitirdim. Diğer silahlara şöyle bir baktım. Ne farklılık var yok açıkçası çok bilemiyorum. Dediğim gibi kıyaslama imkanı da çok fazla yok.
Oyunun resmi olarak yarın çıkıyor aslında.
Varmış. Öyleymiş. Öyleymiş. Genel olarak böyle yani.